Merhaba arkadaşlar. Yani sizin de herhalde başınıza geliyordur. Ben ne aldım da ne ödedim. Yani 3 parça bir şey aldım Allah'tan. Yani 3 parça dediğim tabii ki 3 parça değil. Ve hepsini kampanyada aldım. Çalı fasulye 10 liraydı. Yani bu mevsime göre uygun. Muzlar da kampanyadaydı. Onlar da 5,70. Çilek de herhalde o da bir 10 lira vardır. Evet, 8,43'müş. Şimdi fişe bakıyorum. Gözle görünür bir balık var. Sardalya. Omega 3 bakımından çok zengin. Ben de çok seviyorum. Bir o var böyle, kilosu 24 lira. Kediler için de bir salam aldım. O da kampanyadaydı, 10 lira. Kampanyalı fiyatları. Ayrıca burada gördüğünüz kızım için de kuru boya aldım. Takım haliyle böyle 20 lira. Yine pastel boyalar var. Onlar da 4-5 lira civarı. Oo, evet, gözle görünür yine bir kıyma var. Bu da ne kadarmış? 1 kilo biraz geçmiş. 1 kilo 84 gram 52 lira. Bu da 53 lira gibi bir rakam. 1 kilogram. Piliç but. Neredeyse ete yakın bir fiyat. Ben fiyatına bakmamıştım alırken. 37, 38 lira. Wow. 37,80. Oha dedim. Yine omolar kampanyadaydı. Kampanyada ne kadarmış? 14,90 indirime girmiş. Yani o da 12 lira falan. Beyazlar için ayrı ve renkler için ayrı var. Birkaç abur cubur aldım. Pizzaya ben bayılırım. Peynirli kraker de favorim. Aa, bunu da çok severim. Piliç katı. Bu da kilogramı 20 lira. Oha. Uuu. Bu da 14 lira gibi bir rakama düşmüş. Yani şu kadarcık şey ve 280 lira gibi bir fiş.
Yani diyecek kelime bulamıyorum. Zaten ortak kedim de şimdi olaya <laughs> el koydu. Allah herkese sabır selamet versin. Burası Türkiye. Ama görüyorsunuz arkadaşlar, burada sadece birkaç kilo etle biraz sebze meyve fiyatları var. Yani daha sebze, meyve ve bakliyat alanındaki alışverişimi henüz yapmadım. Onlar şu an kısmen olduğu için yapmadım. Yurt dışındaki vlog çeken arkadaşlarımın fiyatlarını da görüyorum. Onlara kısaca buradan bir bilgili videoda göndermiş olayım. Buradaki fiyatlar yurt dışındaki fiyatların 3-5 katı yukarıda olup indirimli halleri üstelik bunlar. Ve hepimiz bu süreçte pandemi krizini yaşıyoruz. Ne yazık ki sosyal devlet anlayışının insanlara sağladığı imkanlar çok farklı. Bizim gibi tek rejim altında yönetilen devlet anlayışlarının yönetim şekli de bu şekilde diye bir gönderme de yapmak istiyorum. Ne yazık ki ülkemiz bu şekilde. Allah herkesin yardımcısı olsun. Zaten olay Allah'a kalmış durumda. Evet, ben de böyle küçük bir vlogla size gündelik bir olayı anlatmak istedim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Umarım bu pandemi krizi de bir an önce biter. Normal hayat sürecimize devam ederiz. Önce sağlık olsun diyelim. Hoşça kalın. Başka bir vlogda görüşmek üzere.